İyi de abi hani ben bunun hani şanssız ve tokatlanan tarafında arka arkaya bir son dört oyun kaybettim ya. Hani acaba diyorum bir yüzde yirmi beş benim lehime olabilir mi? Bir mucize olup. yüzde yirmi beş yani. yüzde iki falan demeye çalışmıyorum yani. Sıktın be abi yani bu gerizekalıların hepsi gelip heh, bak patches çekiyorum mesela. Çünkü dört oyun şanssızlık yeterli değil. dört oyun şanssızlık yeterli bir miktar değil. Çok daha fazla kaybetmeliyim, anlatabiliyor muyum? Çok çok daha fazla kaybetmeliyim. Niye? Çünkü metagame güzel counter'den iyi desteği ben oynuyorum. Tabii ki kaybetmeliyim bunun ödülü olarak. Ya bu adamların desteğine karşı iyiyim. O demek ki zavallı desteği zaten saymıyorum bile. Değil mi? Hayır, kaybetmeliyim. Okey, devam et abi. Devam et. Devam et. Ya da bekle. Anladım, evet. Tamam, bir bekleyelim. Sırada yeterince uzun beklemediğimiz için bir de senin keyfinin gelmesini bekleyelim. Vallahi abi bir dakika daha gelmezsen ben seni yenerim. Bir. Bir dakika bana yeter. Tabii ki gelmiş şerefsiz olduğun için. Okey. Okey, mantıklı. Al bakalım.
Mind if I roll need?
Çok güzel. Mind if I roll need.
I hope you like my invention.
Çok güzel, çok güzel. Iskala, aferin. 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 Şimdi potansiyel bir Blood Mage Thalnos Penance'la bunun ölmesi için ıskalaması lazım. Çünkü bak ikisinden birisine vursa adamın önünde sıfır yaratık kalacak. Bunun sağ kalması çok yüksek olacak. Hayır diyor. Kafasına vursun adamın diyor. Evet. Evet. Yapılacak bir şey yokmuş zaten. Evet. Ama yine bu yaratığın boş öldü. Okey. Bir daha Sky Barge var. Bu arada hafif bir miktarda bir silah çektim diyebilir miyiz? Hafif bir miktar silah çektim. Ufak bir miktar silah çektim diyebiliriz herhalde, değil mi? Mini minnacık bir miktar silah çektim, evet. Evet, bakalım ne olacak. Yanlış olmadan önce bunu inmem lazım da. Efendim? Ne yapıyorsun öyle? Of. Abi bu çok aşırı silah olayı oldu ya.
Al bakalım. Mükemmel. Oyun bitirecek mi ya bu silah? Mükemmel tabii ki. Mükemmel. Evet. Ee, yoruluyorum ya arkadaşlar. Yoruluyorum yani. Evet. Al bakalım. Hmm. En azından sıra kısa diyorum. Bilmiyorum yani bir ara yenmeye başlayacağım herhalde. Bütün kartlarını zararına ve yanlış kullanmaktan çok zevk alıyorsun herhalde. Evet. Bir daha kırdı silahımı. Bir daha silahımı kırdı. Mantıklı tabii. Bir oyunda altmış kere falan silah kırması normal adamın. Bakalım. Al bakalım. Evet. Life'da gerideyim. Bir şey yok. Normal tabii. Yani adam süper agresif Razakus Priest destesi değil mi? Adam bu arada şu an üç manadan pahalı kart oynamadı. Adam oynadığı bütün kartlar bir, iki ve üç mana. Evet. Shadow Madness mı o? Shadow Madness derken Potion of Madness demeye çalıştım. Okey. Adam pili bitti bu arada. Salak saçma hareketlerinden dolayı. Bakalım ne olacak sonumuz. Abi bir Warlock yakışır. Olur be. Bir daha silah. Şimdi life'ı çok yüksek tabii arkadaşlar. Bizim mümkün olduğu kadar acele etmemiz lazım. Herhalde bu hareket yapılacak. Kötü de olsa. Yes. Umut var. Bayağı bir kart az yani. Bakalım göreceğiz tabii. Psychic Scream falan falan.
Polkelt. Bu şimdi yukarıya şey mi koyacak? Animasyona bakmayın, animasyon hatalı. Bu yukarıya Dragon Queen Alexstrasza koyacak. Eğer Dragon Queen Alexstrasza elinde yoksa. Hah, bir dakika, bu önemli şimdi. Bu buraya vursun, bir ölsün değil mi? Bir dakika. Pirate olmayan bir şey varsa tamam. Önce Pirate olmayan şey ölsün. Okey. Bu arada ben bunu buraya kafa atmayı istiyorum. Çünkü on dört olacak. on iki olmak benim için iyi. Değil mi? Bir düşünelim. Bir çekelim. Güzel. Şimdi arkadaşlar on iki olayım mı? on iki olmak çünkü Mortal Strike'a damage veriyor ya. sekiz, on dört. Bir dakika, sekiz, on dört. Bir dakika, Lethal mı var? Ah, bunun charge'ı gittiği için olmuyor galiba. Bunun vurmaması lazım oraya. Dur bakayım. Kafaya. Kafaya. Ah be. Görüyor musunuz? Lethal olacaktı. Yok, olmayacaktı. Yanlış söylemişim. Peki. Go. Şimdi bu Anduin olabilir. Dragon Queen Alexstrasza'yı aşağı atarsa Anduin olur. Ama eğer Anduin birisi elindeyse Allah'tan adam iyi oynuyor. Allah'tan adam oyunu iyi oynuyor. İyi oynadığı için tabii oyunculuk kurtarıyor adamı. Güzel. Mantıklı bir hareket daha gerçekleşti. Müteşekkiriz tekrar oyunumuza. Sevgili Hearthstone'a. Bir tane daha mucize için müteşekkiriz. Evet. Okey abi. Ee, açacağız herhalde. Hmm. Şimdi tabii Psychic Scream yiyeceğim. O fena. Arkadaşlar silahtan dolayı. Yani adam şu an isterse Psychic Scream'i çekebilir. Kaybedeceğim yine yani özetle. Bu kadar çabaya. Psychic Scream. Ee, peki. Adam bayağı destede derinlere girmiş o zaman. Anladım. Bir şeylerin sağ kalabilmesi ihtimali var gibi düşünüyorum ama. Pek, pek bir şey olmadı. Kabul abi. Bütün silahları tükettik mi destedeki? Bir upgrade kaldı sadece.
on beş. Adam şimdi Raza çekecek o zaman. Değil mi? Mass Hysteria çektiğine göre. Bu arada Mass Hysteria'yı Raza çekse ölmüştü değil mi? Adamın şans tuttu. Wow. Wow. Bir düşünelim. Şimdi arkadaşlar Cultist mi? Adam ee, Raza indi. on yedi oldu. Go dedi. dört, altı, dokuz, on beş vuruyorum. Öldüremiyorum. Ama Leroy Tap'takini öldürebilirim. Tamam, böyle yapmamız daha doğru olacak. Al bakalım. Adam Raza'yı aşağı atamaz. Şu an Raza'yı çekmek zorunda. Şimdi beş manalıkları çektiğine göre yukarıdan artık Raza oynayacak burada. Hı hı. Şimdi geriye kalan mana ile bir şey yapamasa, bir mucize olsa artık. Hani çünkü yeterince şanslıydı sanki. Evet. Leroy öldürüyorum. Evet. dört, yedi, dokuz, on, on altı vuruyorum. bir kalıyor adam. Peki. Ee, öldü mü? Hmm. Hmm. Selam canım. Selam canım. Selam canım. Learn to play. Ha bir de evet, e, crafting fiyatları falan falan değişiyor. Öyle bir şey var. Büdünün söylediği durum da var. üç galibiyetten gelen on gold gelecek, evet. Ama üç galibiyetten gelen on gold aslında biraz acımasız bir şey. Çok az o. Ben nereden bileyim parası ne kadar oldu. Ama pahalı olması lazım. Çünkü ee, yani dört ay geçerli olacak. Anlatabildim mi? Abi bu niye böyle oluyor ya? Abi bu adamlar niye benden erken patches koyuyor masaya? Abi toplam iki tane pirate oynuyorsunuz lan. iki pirate bir de bu. Tabi patches kimse çekmiyor. Onu zaten geçtim artık da. Adam adamların patches çekmesi için temennide bulunmayı geçtim yani. Elimiz çok iyi bu arada. Ne yapsak acaba? Surfinliği de coinleyeyim mi? Arkadaşlar masaya baştan hakim olursak bayağı avantajlı oluruz. Bir göreyim bakayım ne olacak. Tamam gidelim. Çok iyi çektim ama her oyun ilk tur bununla başlıyorlar ya. Ulan iki kuruş pirate'ım var düdük. Evet hadi bakalım. Peki. Evet bir tane bundan gelecek. Onu halledeceğiz. Evet bu sefer biz de tabii bir şeylere başlayınca durum farklı oldu biraz. Bu Beast, bunu öldürmek daha doğru olacak. Değil mi? Evet. Şimdi Skybarge coinleyeceğiz mi? Coinleyeceğim herhalde.
Şimdi iki tane bir manlık yaratık üzerine artı bir artı bir atarsa sıkılırız. Bu adamlar bugün hep yendi arkadaşlar, biraz sinir oldum yani. Çünkü bakın bu adamlar iki pirate oynuyor toplam. Yani iki pirate artı patches.
You have to read this.
Evet, artı bir artı bir atmasan. Abi bir kere çekmeseniz ya. Abi Allah belanızı versin ya. Allah belanızı versin abi hepinizin ya. Bu nasıl bir çirkinliktir abi? Bu nasıl bir iğrençliktir? Bu nasıl bir şanstır? Abi bu nedir ya? Abi turn iki, turn üç Mark of Lotus atmıyor. Ya imkansız ya atmaması adam. Abi nasıl oluyor ya? Kafayı yiyeceğim ya. Ya abi aklımı yitireceğim artık. Ne oluyor bu kadar şans ya? Abi niye böyle ya?
Someone's gotta lead the charge.
Abi yarım kuruş Pirate'lı adamlar ilk tur Patches vuruyor hepsi. Ve hepsi mutlaka en geç üçüncü tur Mark of Lotus oynuyor. Oğlum bu zavallı desteği mi oynamak lazım? Ha daha Pirate varmış, özür dilerim o zaman peki.
Let me work my magic.
Evet. Evet. Çek abi ilk kart daha, Allah artırsın. Oo, o ilk kart daha değil, üç kart daha çekerim diyor. İlk kart ne diyor? İki kart ne diyor abi? Üç kart daha çekerim diyor. Üç kart daha çekiyor adam. İlk kart daha çekmiyor. Tabii mantıklı, doğru. Niye ilk kart daha çeksin ki? Üç kart daha çekmek dururken. Evet evet çok mantıklı. Çok mantıklı. Abi ağzınızı yüzünüzü küfrettirecekler adamı ya. Evet, bin beş yüz silah kampanyasına hoş geldiniz. bin beş yüz silah. Benim işim biliyorsunuz bu. Şimdi beş damage'ımız var. Şöyle yapalım. Evet. Evet abi. Silahı da kırıvereceğim şimdi ha. Adam diyor iki kart çekmek mi diyor? Hayır diyor. Son kart Lightning Blue. Evet. Çok güzel. Ve ikiye bir. Çok güzel. Evet. Evet. Mantıklı. Evet. Ben biraz daha silah çekeyim de. Biliyorsunuz silah ihtiyacım var şu an. Silah lazım bana. Yep. Silah lazım ya.
Böyle yapacağız herhalde. Bayağı kötü ama. Bakalım. Evet, şimdi yalnız tabii Double Embiggen'la arkadaşlar biraz problem olacak. Masam boş olduğu için. Evet. Evet. Mantıklı. Mantıklı ya. Mantıklı. Normal bir top deck. Yerinde ve adi bir top deck yapıldı şu an. Okey, al bakalım. Ya bu deste beni nasıl yeniyor abi ya? Meme ya adam. Adam diyor ki meme'lerle yaşıyorum oğlum ben diyor. Al bakalım meme. Evet, bir abi Lightning Bloom çeksene bir. Bir Lightning Bloom çek, bir Adorable Infestation çek. Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Hadi bakalım. Bir artı bir artı bir veren kart çeksin. Koydu onlara desteği o kadar. He. Ha şöyle bir çek bakalım hadi. Öyle o kadar koydun desteği onlara, hadi bakalım. Okey. Okey. Hadi bakalım ne olacak. Yalnız da biraz azaldık. Ne olacak sonucumuz görelim. Okey. Leroy. Hmm, Leroy çok iyi değil. Güzel. İnemiyoruz. Bunu yenelim. Evet. Bir spell daha çekerse biter. Yes. Yes. Okey. Leroy. Pek iyi değil tabi. Leroy. Ama yapılacak bir şey yok herhalde. Yani yapılacak fazla bir şey yok gibi gözüküyor. Al bakalım. Güzel. on altı. Bu arada Leroy çekerse ölüyorum ha. Varsa destesinde. Leroy on damage şu an. Pyroblast diye vuracak suratımıza. Bayağı koyar ha Leroy atarsa.
Okey. Yep. Ee, arkadaşlar Embiggen'la birlikte bin tane spell var herifin destesinde. Değil mi? Embiggen'ı var ve bin tane spell oynuyor. Bir zahmet ölüversin artık, evet. Sky Barge. Ee, iki damage face yiyelim mi? Şimdi Leroy'dan kaçamıyorum değil mi ben? altı, sekiz, on iki, on üç, on dört vurabiliyorum. Peki önce vuralım. Değil mi? Bir kere bu kesin zaten. Peki. Buyur. Time's up. Let's do this. Artık Leroy kazanmıyor.
You have to read this.
Yep. Yep. İyi. Arkadaşlar bu desteğe bayağı tilt oluyordum. Bunu yendiğime sevindim açıkçası. Yep. E şimdi arkadaşlar bakın. iki Embiggen var. iki Lightning Bloom var. iki Adorable Infestation var. Değil mi? iki Living Roots var. Büyük ihtimalle. E iki Power